Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım bugününüz çok güzel geçmiştir. Şimdi bu videoda artık çarşamba gününü konuşacağız ama e, asıl konumuza geçmeden önce hemen haber vermek istiyorum. E, bilmeyenler için videoyu tamamlamayı başardım bugün. Yani bu kova dolunayı ile alakalı oldukça uzun, böyle bir saatlik falan bir video oldu. E, bazı aksilikler de yaşadım ama artık çok böyle spontan bir ve samimi bir video olmuş. Öyle söyleyeyim. E, mutlaka izleyin dostlarım. Faydalanmanızı istiyorum. Bilgileri almanızı istiyorum açıkçası. E, önemli bir dolunay sürecinden geçiyoruz çünkü. E, dün gece muhteşem manzaralar vardı. Siz de görmüşsünüzdür, dolunayı böyle çok yakından e, görme fırsatımız oldu bu sefer. Dünyaya çok yakındı ama dünyaya ne kadar yakın olsa o kadar da etkiliydi aslında diyebilirim. İşte o videoda bütün detayları bulabilirsiniz. Şimdi ise gelin çok da vakit kaybetmeden konumuza geçelim istiyorum. Çarşamba günü var önümüzde. Gelin bakalım nasıl bir gün. Haftanın başında söylemiştim. Hani bu haftanın en zorlayıcı iki tane günü var. Biri pazartesiydi, biri de çarşamba. Dolayısıyla evet, bazı konularda sizi uyarmam gerekiyor. Akşam saatleri bu arada daha keyifli bir akşamı bize anlatıyor olabilir ama gündüz, özellikle gündüz bazı konulara dikkat etmemiz lazım. Hadi o zaman başlayalım. E, tarihle başlayalım, numerolojiden başlayalım. yirmi bir sekiz iki bin yirmi dört tarihi karşımıza bir sayısını çıkartıyor. Bu ne anlama geliyor? Bir demek yeni bir döngünün başlangıcı demektir. Ee, yeni işlere başlamak için bakın burada güzel bir enerji, böyle harekete geçiren bir enerji çalışıyor olabilir. E, dolayısıyla yeni başlangıçlar yapmak adına e, doğru bir gün olabilir. Tabii ki bazı zorlukları var. Şimdi onları da konuşacağız ama e, önlemlerimizi alarak aslında o yeni başlangıçlar yapabiliriz. E, şöyle, şimdi bir sayısı tabii ki bir yenilik, bir şeyin yeni başlanması anlamına geliyor ama bununla birlikte tek başına bir şeyi başarmak, e, tek başına ayakların üzerinde durabilmeyi de anlatıyor. Liderlik yapmakla alakalı, cesaretle alakalı, yeni bir alana adım atmakla alakalı, bütün bunlarla alakalı böyle çalışan enerjiler olacak. Çarşamba günü bilginiz olsun. Peki astrolojik anlamda gökyüzünde neler var? Şöyle bir e, konuşalım istiyorum. Çok önemli bir etki var gökyüzünde dostlar. Nedir o? Ee, aslında Dolunay'da da çok e, etkili bir karşıtlık vardı. Venüs-Satürn karşıtlığı vardı Dolunay'da. İşte bu Venüs-Satürn karşıtlığı Bu sefer Ay ile birlikte tetiklenmiş olacak. Venüs-Satürn karşıtlığına bir de şöyle yukarıdan Mars-Jüpiter kavuşumu da kare yapıyor. Dolayısıyla gökyüzünde o hani çok zorlayıcı olarak anlattığımız bir açı kalıbı oluşuyor. T kare açı kalıbı ve genelde T kare açı kalıbında böyle üç gezegen rol alır genelde ama bu sefer beş gezegen var. Bu T kareyi oluşturan e, bu çarşamba özellikle de Ay buraya katılınca beşinci gezegen olarak burayı yeniden ateşliyor diyebiliriz aslında. Dolunay'da bu T kare açı kalıbı çok aktifti. Dolunay videosundan zaten çok ayrıntılı anlattım o kısmını. E, şimdi ise bakın bu etkiyi yeniden alevlendiriyor Ay. Dolayısıyla şimdi bu T kare hangi konuları anlatıyor? Özellikle aslında e, majör olarak iki ana konu var burada. İşin içinde Venüs olduğu için ikili ilişkiler e, konusu ki burada ikili ilişkiler sadece böyle aşk meşk konularıyla da sınırlanmamak lazım. Burada e, iş yerindeki e, birlikte çalıştığımız kişilerle olan ilişkilerimiz olabilir veya yöneticiyle mesela o da bir ikili ilişki çeşidi. Yöneticiyle olan diyalogumuz oradaki belki de çatışmaları da gösterebilir bu e, göksel konum. Aynı zamanda e, aile içerisinde anne e, ile babayla olan ilişkimiz mesela ya da çocuğumuzla olan ilişkimizi de anlatıyor olabilir. Ama tabii ki en temelinde e, Venüs'ün anlattığı o ikili ilişki konusu tabii ki karı koca ya da iki partner arasındaki ilişkileri de anlatıyor. E, dolayısıyla evet bu anlamda buralarda çok dikkatli olmamız lazım. Satürn etkisi var. Diğer taraftan Mars-Jüpiter kavuşumunun da burayı karelemesi Venüs'ü e, neyi ortaya çıkartır? Anlaşmazlıkları, çatışmayı, e, çatışmaları, tartışmaları, e, bununla birlikte böyle Satürn'ün etkisiyle birlikte o Venüs aslında çok baskı altında hissedebilir. Ve buradaki ayın da Satürn'e kavuşuyor olması duygusal anlamda, ruhsal anlamda bizi oldukça böyle e, zor e, ruh haline sokabilir. Depresif bir ruh hali e, kendini gösterebilir gün içerisinde. E, kendimizi böyle sevilmiyormuş gibi değersiz hissedebiliriz ya da öyle bir olaylar e, gelişebilir ki öyle işte kişiler vesaire karşımıza çıkar ki bizi değersiz hissettirebilirler mesela. Dolayısıyla burada dikkatli olmak lazım. Bir kere hani bunun bilincinde olmak lazım. Ne kadar değerli olduğumuzu her birimizin unutmamamız gerekiyor. Ne olursa olsun gün içerisinde başımıza ne gelirse gelsin hepimiz bir hani bireysel olarak çok değerliyiz. Bunu unutmayalım, olur mu? Ama işte o Ay Satürn kavuşumu Venüs'e karşıt. Tabii ki burada yalnızlık, Hissini tetikleyebilir sevgili dostlarım ve aynı zamanda da Satürn orada bir sorumluluk böyle omuzlarımıza e, yükleyebilir. E, mecburi bir şekilde o sorumluluğu e, üstlenmek zorunda kalabiliriz. Böyle şeylerle de karşılaşabiliriz bu çarşamba günü. Ve e, diğer ikinci majör e, etki aslında buranın e, o da parasal konularla alakalı. Yatırımlar, parasal konular, işte finansal piyasalar vesaire, buralara da bakmak gerekiyor dikkatli. Bazı haberler mesela çıkabilir. Önemli finansal e, haberler, haberleri de iyi takip etmek lazım. Ama hani kolektifte böyle ama bireysel hayatlarımızda da e, bir takım parasal konularla ilgili bazı zorlanmalar söz konusu olabilir. Önemli kararlar almamız gerekebilir. Birazcık orada o depresif ruh hali biraz parayla alakalı konularla da çalışabilir. Akşam saatlerinde ise hava durumu birazcık yumuşuyor sevgili dostlarım. Gökyüzünde neler var biliyor musunuz? Ay Uranüs'le güzel altmışlık açı kuracak ve Ay Neptün kavuşumu yaşanılacak. Aslında şöyle hani gündüz biraz böyle zorlayıcı olsa da biraz depresif ve can sıkıcı. Çünkü böyle sorumluluklar üzerimize yüklenebilir. Bundan dolayı sıkıcı olabilir biraz. Ee, ama akşama geldiğimizde o Uranüs'ün de desteğiyle birlikte bazı sürprizler olabilir. Sürprizlere açık olalım o yüzden akşam saatlerde. Belki de uzun zamandır görüşmediğimiz kişilerden bir haber gelebilir. Ee, ya da beklediğimiz bir konuyla alakalı güzel bir gelişme olabilir. Ya da hiç beklemediğimiz bir konuda keyifli bir gelişme olabilir. Ee, umarım da öyle olsun. Her birimizin hayatında böyle güzel küçük sürprizler e, gelsin o zaman akşam saatlerde, ne dersiniz? Ve bununla birlikte Ay Neptün kavuşumu da var. O da aslında çok güzel bir etki, yaratıcılığımızı arttırabilir. Mesela yaratıcı çözümler bulma konusunda burada güzel etkiler olabilir. Ve bununla birlikte aslında ilahi bağlantıyla da alakalı biraz orada kalp sesimizi daha iyi duyabiliriz aslında. Biz gerçekten neyi istiyoruz? Burada hani o kalbimizden geçen geçeni daha iyi duyabiliriz. Çünkü bazen özellikle böyle karmaşık süreçlerde, karmaşık günlerde, kaotik süreçlerde aslında kalbimizin sesini duymamaya başlıyoruz. Dış parazitlerden diyelim, dış gürültüden birazcık uzaklaşmak bu akşam için aslında çok güzel fikir olabilir. Herkesin inancına göre, burada ilahi bağlantıyla çalışan bir hat Neptün çünkü. Herkesin kendi inancına göre böyle uygun e, ritüel diyeyim ya da dualar diyelim, işte neyse sizin için o yol neyse.
Ama o ilahi bağlantımızı güçlendirmek adına güzel bir enerji çalışıyor olacak. Bundan faydalanabilirsiniz. Ee, burada e, akşam saatlerde tabii Neptün'e kavuşum olacağı için aslında e, bazı böyle çok hani sembolik bir takım gelişmeler olabilir. Bakın bakalım, belki karşınızda böyle yolda yürürken karşınıza gelen bir sembol, bir anlam ifade edebilir sizin için. Böyle de bir etki söz konusu olabilir sevgili dostlarım. Evet, ben videomu burada tamamlayayım artık. Bu çarşambayı konuştuk. yirmi bir Ağustos çarşamba gününü konuştuk. Ve eğer siz de diyorsanız ki ben bu çarşambanın en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum diyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Instagram hesabımda bu videodan hemen sonra ayrı bir post olarak paylaştığım his yüklemeleri var. İşte Theta Healing yöntemiyle yaptığım bu his yüklemeleri, bu çarşambaya özel his yüklemelerinin altında yorumlarda evet yazmanız yeterli sevgili dostlarım. Böylece bu çarşambaya özel his yüklemeleri size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın.